Pirincim güzelce bembeyaz olmuş. Tuzuna, ılık suyla ıslattım mı pirinç çok güzel oluyor. Şiş dağılmıyor böyle topak topak. Tam kıvamında oluyor. Hamur olmuyor. Birkaç su yıkayın. Ondan sonra yapın. Pilavımızın yapım aşamasına geçelim. Pirinç pilavımızın bir kaşık tereyağı koydum. Çiçek yağı da koyalım. Yarım çay bardağı kadar da çiçek yağı. Gerçi pirincinizin azlığına çokluğuna göre, zevkinize göre koyabilirsiniz. Tereyağı çok koyunca daha güzel oluyor. Pirincimizi de katalım. Erimesini beklersek o zaman yanar. Yarım çay bardağı kadar da şehriye kattım ben. Arpa şehriye. Pirincimizi de biraz sonra katacağım. Biraz kavrulsun. Evet. Kızarmaya başladı şehriyelerimiz. Tereyağımız da köpürdü. Çok nefis kokuyor. Pirinçlerimizi atalım. Sıkça kaşığıyla çeviri çeviri karıştıralım. Böyle iyice suyu kalmayana kadar. Suyunu çekti miydi karıştırırken dibine yapışmaya başlıyor böyle. O zaman tane tane oluyor. Sık sık karıştırın, böyle çevirin sürekli. Her şeyin bir püf noktası oluyor. Karıştırmadan birden suyunu korsanız o hamur oluyor. Pilav pilavlıktan çıkıyor. Evet, oldu. Şimdi suyunu koyalım. Suyunu ben göz kararı koyuyorum. Tabi pirincinizin ölçüsüne göre. Hafiften böyle pirinci 1 santim kadar boylayacak kadar olsa yeter. Fazla koymak hamur oluyor pirincimiz. Tuzunu da atmayı unutmayalım.
Pirincinizin azlığına çokluğuna göre, zevkinize göre atabilirsiniz tuzunuzu. Ateşte pişirmeyi unutmayın. Yüksek ateşte olursa pirinç hem hızlı pişer hem de dibine tutar. Kısık ateşte pişirin. Tavuğum da pişti. Dinlenmeye bırakıyorum üzerini örtüp.